<laughs> Biliyor musun? Bugün deniz altında güzel bir parti olacakmış. Ya, biz de gitsek ya. Olur. Irmak, sen de gelir misin?
Tabii ki. Neden olmasın?
Deniz kızına soralım bakalım hazırlık yapmış mı? Deniz kızı. Parti için her şey tamam mı? Ee, şey, e, bakmam lazım. Hop, istiridye. Hı? Mm-mm. Hiçbir şey hazır değil.
Söyleyin bana, size ne lazım? Ben size getirebilirim.
Hmm. Biraz deniz kurabiyeleri ve meyve suları çok iyi olurdu.
Anlaşıldı. Ben size getireceğim.
Hmm, hadi biz de etrafı süsleyelim.
Anneciğim, bugün deniz altında parti varmış.
Efendim Irmak'cığım?
Benden de içecek ve deniz kurabiyesi istediler.
Hmm, olur. Birlikte yapalım istersen.
Tamam.
Tamam. Ben şunları kaldırayım. Hemen hazırlıklara başlayalım. Öncelikle bana kalıplarımızı getirir misin?
Tabii ki de. İşte getirdim.
Aferin kızıma. Hadi gel şimdi bunları dökelim ve deniz partisi için hangi şekiller güzel olur bulalım. Bu bir bisiklet. Sence uygun mu Irmak?
Hayır.
Denizde bisiklet. Bence de hiç değil. Hmm, bir bakalım burada neler var. İşte bir deniz kaplumbağası, bu olabilir.
Ben de deniz atı buldum.
Şuraya ayıralım. İstiridye. Tam da denize uygun. Deniz kızı buna bayılacak.
Ben de balık buldum.
Harika. Başka ne olabilir? E, yıldız olabilir. Deniz yıldızı yapabiliriz bunlardan.
Anne, daha büyük yapalım.
Olur. Hmm, bir yelkenli. Olabilir mi? Sonuçta denizin üzerinde. Bence olur.
Yengeci unutmayalım. Böyle yan yan gelsin.
<laughs> Çok komiksin Irmak. Yengeçler yan yan yürür gerçekten. Bu kadar yeterli bence. Toplayalım artık.
Bence de.
Bir an önce kurabiyelerimize başlayalım. Sen ön tarafını toplar mısın?
Evet, şimdi de hamurlarımızı seçelim. Aa, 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 çok da ağırlar. İşte burada. Bence mor kesinlikle olmalı.
Evet. Hmm, mavi de olur.
Deniz kızının saçları pembe. Ama bu pembe. Koyu pembe.
Deniz de mavi.
Süper.
Anne rengarenk olsun.
Tamam, mavi bir balık, pırıltılı bir kurabiye.
Turuncu.
Pembe koyduk mu? Bu pembeden de olsun, bundan da olsun. Hepsi çok güzel.
Hmm, ay, evet.
Sarı ve yeşili unuttuk.
Evet.
Hangisi? Fosforlu. O olsun.
Fosfor.
Tamam. Yeşil de burada. Bu yeşili de koyalım. Yeterli.
Bence de.
Kaldıralım bakalım. Aa, aa, aa. Oklavalarımızı alıp hemen başlayalım Irmak. Hangisini istersin?
Bunu, bunu.
Peki. Hemen başlayalım. Sen bunları mı seçtin?
Evet.
Bunlar da bana kaldı o zaman.
İkimiz de.
Ama en güzelleri sende.
Tamam, değişelim.
Deniz yıldızını ben istiyorum. Tamam, tamam. Balık iki tane. Ben mavi bir balık yapacağım.
Ben şunu şunu değişeceğim. <laughs>
Tamam, hadi sen de başla.
Tamam, baş. Ben önce yelkenden başlayacağım.
Evet, mavi balığım hazır. Irmak'cığım biraz kalın yap ki süslemelerimizi yapabilelim.
Tamam.
İşte çok güzel bir mavi balık. Balığım hazır. Hmm, kaplumbağa ne renk olur? Tabii ki yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Koyu yeşil alacağım. İşte bu renk yapabilirim. Koyu bir yeşil. Kaplumbağanın benekleri. Evet. Şimdi de gözlerini yapayım. Hmm, lacivertten olabilir. Mavi göz. Benim kurabiyelerim bitmek üzere Irmak.
Benim de az kaldı.
İşte kaplumbağam da hazır. Mavi boncuk gözleriyle.
Evet, kurabiyelerimizi hazırladık. Ama Irmak'cığım, sence de bunlar bir deniz partisi için biraz sade olmadılar mı?
Hmm, benim bir fikrim var. Hemen dönerim.
Çok merak ettim. Acaba ne getirecek?
Anne çok ağır.
Aman tanrım Irmak, bunlar da ne?
Boncuk kutuları ve sim.
Ne kadar güzel kutular. Bayıldım. İçlerinde ne var çok merak ediyorum. Nasıl açılıyor?
Böyle.
Of, sarı sarı yıldızlar, mavi nazar boncukları, kelebek bile var.
Biliyor musun?
Bunda ne var? Aa, süper. Buna bayıldım. Tam da denize uygun bunlar Irmak. Rengarenk ve simler de var. Pırıl pırıl bir parti yapacağız. Ben istiridye ile başlayacağım. Irmak, herkes kendi kurabiyesini süslesin bence.
Tamam, ben de balıkla.
Hmm, ne kullansam ne kullansam. Peki şunlardan kullanayım. İstiridyeler çok güzel olur çünkü. Evet, birazcık bunlardan. Nasıl yapalım? Şöyle. Şöyle birazcık dizelim üst taraflarına. Bu iş biraz zaman alacak. Süslenmek hiçbir zaman kolay olmadı. Bir kurabiye bile olsa.
Anne bu boncuk benim, tamam mı? Almıyorsun.
İşte benim istiridyem hazır bile. Hı hı. Yengecimiz de hazır. Şimdi deniz yıldızımı süsleyeyim. Neler takalım buna? Ee, pembe, pembe, pembe. Şöyle bir nazar boncuğu. Partimize nazar değmesin diye.
Benim de balığımın kuyruğunda nazar boncukları var.
Ne kadar güzel bir balık. Hiç böyle bir balık görmemiştim.
Ben şimdi deniz atımı yapacağım. Gözünü bu ince.
Boncukları da yeteri kadar kullandık. Şimdi parıltı zamanı. Bunun için hamurlarımızı birazcık ıslatalım. Irmak'cığım elini çek. Yeterli. Şimdi hangi renk sim kullanalım Irmak? Ben deniz yıldızım için altın tozu kullanacağım.
Yengecim için lacivert sim kullanacağım. Çok tatlısın yengeç. Ama seni yemek istemiyorum. Evet, birazcık da sen simle Irmak.
Tamam, ben kaplumbağa için
Ben yardımcı olayım.
gri kullanacağım.
Gri. Hemen burada. Buyurunuz. İstiridye'mi biraz renklendireceğim. Çünkü denizin en güzel görsel şeyi. Balığımız kaldı. Balığımıza da gri kullanalım. Gümüş balık olsun bunun adı. Ne dersin Irmak?
Tamam.
Bu neydi? Deniz atı.
Deniz atı.
Onu da yeşil yapalım. Hiç yeşil yapmadık.
Buyurun.
Biraz renkli oldu. Yeter. Yelkenlimiz kaldı. Ve işte bitti. Çok yorulduk ama buna değdi.
Anne, meyve sularını unuttuk.
Hadi hemen hazırlayalım. Koş. Ben greyfurt ve de kivi sıkacağım.
Ben de nar ve karpuz. Anne, kulaklarım kocaman oldu.
Irmak çok tatlı oldu. Sanırım bu yeterli. Zaten minicikler onlar. Meyve sularımız hazır. Kurabiyelerimiz de. Irmak, partiye hazırız. Çocuklar, sizler de oyuncaklarınızla partiler düzenliyor musunuz? Acaba bu partiye ben de davetli miydim? Irmak?
Ee, sadece çocuklar için.
Ama ben de çocuk sayılırdım.
Tamam, sen de gel o zaman.
Görüşürüz.
Bay bay.